C H P lideri ve Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı e, Sayın Kılıçdaroğlu H D P'yi ziyaret etti mecliste. E, o görüşme sonrasında H D P eş genel başkanları ve Sayın Kılıçdaroğlu kameraların karşısındaydı. Önemli bir açıklama yapıldı. E, Sayın Genel Başkan da ve eş genel başkanlar da Kürt sorununun çözümü için meclise adres gösterdiler. Zaten daha öncesinde C H P'nin Kürt sorunu raporunda e, meclis adres gösteriliyordu bu sorunun çözümü için. Keza H D P'nin on bir maddelik tutum belgesinde de yine meclis adres gösterilmişti. Bugün aslında iki taraf da ortaklaştı bu konuda. Ben size şunu sormak istiyorum. Kürt sorununun mecliste adres gösterilmesi çözümü için ne anlama geliyor?
Ee, aslında biz e, Türkiye'de e, meşru demokratik siyaset zeminini hep savuna geldik. Partimizi kurduğumuz ilk günden bu yana ki üç yılı geçti, üç yaşımızı doldurduk. Türkiye'nin bütün sorunlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında ve meşru demokratik siyaset zemininde çözülebileceğini hep iddia ettik. Dolayısıyla pek çok sorunun çözüm adresi olduğu gibi e, Kürt sorununda çözüm adresi kuşkusuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Niye meclis? Çünkü e, iktidar dediğiniz yanlı. Yani iktidar sadece e, vatandaşlarımızın tercihlerinin bir kısmını e, tes, tes, temsil eden bir yapı.
Hı hı.
Halbuki mecliste iktidar da var, muhalefet de var. Yani sandığa gidip oy kullanan vatandaşlarımızın yaklaşık sanırım yüzde doksan beşi bu mecliste temsil ediliyor. E, her seçimde de yüksek oranda Türkiye'de katılım var gerçekten seçimlere. Ve yüksek oran, oranda katılım demek vatandaşlarımızın iradesinin en yüksek oranda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yansıması demek. Dolayısıyla meselelerin orada konuşulması, orada tartışılması, çözümlerin orada e, oluşması bizim de birinci tercihimiz. Zaten e, eğer bir başka adres bilen varsa o hangi adreste çözüleceğini bize söylesin. Biz başka bir adres bilmiyoruz yani. Çünkü iktidar adresi yanlış adres. Çünkü onlar çözemiyor, inkar ediyor. Yani biliyorsunuz onlar diyor ki böyle bir sorun yoktur diyor.
Hı hı.
E, sorunu inkar eden çözemez. E, dolayısıyla e, her sorunu biz e, hukuk içerisinde çözeceğiz. Demokrasi içerisinde çözeceğiz. Kaldı ki bizim de kendi çalışmalarımıza baktığınızda yirmi üç, yirmi iki tane eylem planımız var. Bir de depreme açıkladık. Onu yirmi üçüncü sayıyorum. Bu yirmi iki eylem planımızda e, bu konularla ilgili de çok ayrıntılı çalışmalar var. Çok ayrıntılı. Biz bir temel, temel hakları eylem planı açıkladık. üç yüz elli dört madde. Her şey var içinde yani. Dolayısıyla e, biz her şeyle hazırız. Fikren hazırız. Kadrolar olarak e, hazırız. E, Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Yani Kürt sorunu dahil çözülemeyecek hiçbir sorun yok. Yeter ki iyi niyetli olalım. E, yeter ki hukuku önceleyelim. Yeter ki insanı önceleyelim. Eğer Odağımıza insanı ve temel hakları alırsak, temel haklar ve hürriyetler açısından meseleye bakarsak zaten çözümler çok kolaylaşıyor. Çok uzakta değil çözümler yani, çok yakında.
Peki bu görüşmede Sayın Kılıçdaroğlu'nun verdiği en önemli mesajlardan biri de Kürtçeydi. Ee, sanıyorum ilk kez bugüne kadar bu açıklıkta ifade edildi. Ee, şimdi Millet İttifakı'nın ortak politikalar metnine baktığımızda bu konuyla ilgili bir bilgi yok. Siz ne diyorsunuz bu çıkışla alakalı?
Ya bizim kendi eylem planlarımızda bu konuyla ilgili de çok açık hükümler var. Yani o üç yüz elli dört maddelik temel haklar eylem planında ana dili meselesi bizim çok önem verdiğimiz bir konu. Ancak biliyorsunuz altı partinin mutabakat metnine bakacak olursanız, yani şu metin, bu partiler arasında bugün itibariyle oluşmuş bir ortak zemin.
Hı hı.
Yani biz bütün bu çalışmalarımızı yirmi iki eylem planını koyduk masaya. Diğer partiler de kendi çalışmalarını koydu. Bu çalışmalar içerisinden bir kesişme kümesi bulduk. Yani altı partinin de ortaklaştığı noktaları bulduk. Eğer tek bir parti herhangi bir konuya itiraz ettiyse bu metne girmedi. Dolayısıyla buradaki iki bin üç yüz madde tek tek bütün partilerin mutabık kaldığı maddeler. Ancak bu mutabakat tarihi nedir? otuz Ocak'tır. otuz Ocak itibariyle bir mutabakattır bu. Bu ne demek? Yani günü geldiğinde, zamanı geldiğinde bu mutabakat zemini genişleyebilir.
Hı hı.
Yani ülkedeki siyasi şartlar, ülkedeki genel iklim, e, demokratik iklim her şeyden önce e, müsait olduğunda bu mutabakat metni her zaman e, genişletilebilir. Ama biliyorsunuz biz seçimden sonrasıyla ilgili de bir ortak yönetim modeli ortaya koyduk. O ortak yönetim modelinde de yine altı partinin önemli konuları istişare içerisinde ve uzlaşma içerisinde götürmesi yine bizim temel prensibimiz. Bunların hepsine altına imzayı da attık bugünden e, istikrar için, öngörülebilirlik için. E, nasıl bugüne kadar böyle uzlaşıyla yürüdüysek bundan sonra da yine uzlaşı zeminiyle yürüyeceğiz.
Hı hı.
Ama biliyorsunuz bütün bu kararlar biraz da siyasi iklimle ilgilidir. Siyasi iklim bugün soğuk olur, kış şartları olur, yarın bahar e, havası eser. E, siyasi iklimin uygun olduğu dönemlerde de bu mutabaka zemini her zaman genişletilebilir.
Peki bu görüşme tabii yapılırken gözler de bir yandan İYİ Parti cephesindeydi. Sanıyorum bu görüşmenin mecliste yapılması İYİ Parti cephesine rahatlatmıştır diye düşünüyorum. Ee, ne dersiniz?
Benim İYİ Parti adına bir şey söylemem mümkün değil tabii. Kendilerine sormak lazım ama
Çünkü bugün e, Sözcü Kürşat Zorlu bir açıklama yaptı.
hmm.
E, hassasiyetleri hatırlattı. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu mecliste grubu bulunan bir siyasi partiyle görüştü. Bundan daha doğal bir şey yok ama bizim hassasiyetlerimiz belli dedi. Bunlardan asla taviz vermeyeceğiz diye de ekledi.
Yani de, tamamen bu soruların muhatapları kendileri. Yani onlar adına bir şey söylemem doğru değil. Ama biz nasıl değerlendiriyoruz onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, bizim bu konudaki tutumumuz çok ilkesel, çok net, açık yani. Hiç ikircikli bir tutumumuz yok.
E, biliyorsunuz bizim altı parti olarak bir ittifakımız var. Adı Millet İttifakı. H D P'nin de içinde bulunduğu bir ayrı ittifak var. Ama bizim e, H D P ile açık diyalog kanallarımız var. Yani her konuyu açıkça oturuyoruz, konuşuyoruz. Bazen genel başkanlar ve eş başkanlar seviyesinde, bazen de genel başkan yardımcılarımız oturuyorlar. Her şey konuyu açıkça konuşuyorlar. Biz ortak Cumhurbaşkanı adayımızı ilan ettik. Yani Millet İttifakı'nın şu anda bir ortak Cumhurbaşkanı adayı var, Sayın Kılıçdaroğlu. Dolayısıyla biz bu ortak adayımıza sadece Millet İttifakı'nı oluşturan bu altı partiden destek gelmesini değil, bunun çok daha geniş çevrelerden destek gelmesini arzu ederiz. Diğer siyasi partilerden de bizim ortak adayımıza, Sayın Kılıçdaroğlu'na destek veren partiler olursa bundan da e, çok memnun oluruz.
Görüşme sonrasında yine H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'dan bir açıklama vardı. Biz bu e, konuştuğumuz gündemlerin hepsini e, ittifak güçlerimizle konuşacağız. Ardından da birkaç güne kalmadan, e, uzun bir süre geçmeden kamuoyuyla paylaşacağız görüşümüzü dedi. Ne dersiniz? Sayın Kılıçdaroğlu'na destek?
E tabii ki onların, yani onların da kendi bir ittifakları var. E, resmileşti mi henüz bilmiyorum ama deklare edilmiş bir birliktelik var.
Evet. Emek ve Özgürlük İttifakı.
Çünkü resmileşmesi galiba bu hafta, önümüzdeki hafta olacak. Öyle bir takvim var, Y S K'nın açıkladığı bir takvim var. O, onun resmileşmesi söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Ama ga- gayet doğal. Yani bu destek e, sadece e, tek bir partinin desteği mi olur? Yoksa ittifak olarak bir e, bütün halinde bir destek mi olur? Onu tabii kendi aralarında konuşması gayet doğal. Dediğim gibi biz e, ortak adayımıza başka partilerin de, mümkünse başka ittifakların da destek vermesinden sadece memnuniyet duyarız.
Siz destek vereceğini düşünüyor musunuz peki? Yani özellikle bugünkü açıklamalara baktığınızda ne görüyorsunuz?
Yani ben şöyle şöyle düşünüyorum. E, bu seçimi açık farkla kazanmak çok önemli.
Hı hı.
Şu andaki seçim e, otokrasiyle demokrasi arasında bir tercih. Ve ülkenin içinde bulunduğu şartları da düşündüğümüzde demokrasinin çok açık ara galip gelmesi gerekiyor. Ve bunun bilinciyle siyasi partilerin hareket etmesini ben çok kıymetli buluyorum. Yani eğer öncelik demokrasi ise, öncelik ülkemizdeki hukukun üstünlüğü ilkesini yeniden ayağa kaldırmaksa, öncelik temel hak ve özgürlükler konusunda gerçekten Türkiye'ye yakışır bir seviyeye ulaşmaksa, bu seçimin demokrasiyi isteyenler tarafından açık farkla kazanılması gerekiyor. Ve birinci turda kazanılması gerekiyor. Dolayısıyla biz burada ne yaptık? Altı parti olarak çok önemli bir güç birliği oluşturduk. Ve bu güç birliği bile kendi başına gerçekten seçimi kazanabilmek için çok önemli bir e, beraberlik. Bu beraberlik ne kadar genişlerse, bu beraberlik ortak Cumhurbaşkanı adayı konusunda ne kadar geniş bir destek e, kümesi sağlarsa e, bizim seçimi birinci e, turda açık ara kazanmamız o kadar kolaylaşır. Dolayısıyla e, şu anda içinde bulunduğumuz e, anayasal düzen, yani içinde bulunduğumuz sistem, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, e, Seçimlerde ister istemez partileri bir araya gelmeye e, zorluyor.
Evet.
E, bir tarafta Cumhur İttifakı var. Cumhur İttifakı AK Parti, M H P artı başka partilerden oluşuyor. İşte içinde e, Büyük Birlik Partisi var.
Büyük Birlik Partisi.
Vatan Partisi zaten biz yönetiyoruz her şeyi havasında.
Vatan Partisi.
Başka partilerle geliş, genişletmeye çalıştıklarını da görüyoruz.
Evet, birazdan geleceğim oraya.
Yani genişletme çabası var, olur olmaz. Dolayısıyla yani Cumhur İttifakı'nda da böyle bir e, hani genişleme, e, birlikteliği e, geliştirme e, çabası var.
Hı hı.
E, dolayısıyla şu andaki iktidar da durumun kendileri açısından son derece kritik olduğunu görüyorlar. Bu seçimi kaybetme ihtimallerinin çok yüksek olduğunu görüyorlar. Orada da bir panik halinde e, çaba görüyoruz. Ne zaman başladı bu çaba? E, biz altı parti olarak ortak adayımızı açıkladık. Ortak yönetim modelimizi açıkladık. İki değerli belediye başkanımızın da seçim sonrası ile ilgili pozisyonlarını da netleştirecek bir e, açıklamayı yaptık. Ondan sonra iktidarda bir panik başladı. Dikkat ederseniz bütün bu görüşme trafiği, diğer partilere e, ulaşma, diğer partilerle görüşme, onlarla pazarlığa oturma bizim bu deklarasyonumuzdan sonra başlayan bir süreçtir. Yani takvime bakın şöyle, kim kimle ne zaman görüştü. Yani bizim birlikteliğimizin gücü iktidarda korkutmuş durumda. E, dolayısıyla biz bu tarafta dikkat etmemiz gerekiyor. Kimsenin bu birlik beraberliğe zarar vermemesi gerekiyor. Bu birlik beraberliğin güçlenmesi ve genişlemesi gerekiyor. Adaylık açısından diyorum, hı hı. Ortak adaylık açısından. E, Türkiye'de demokrasiyi kim istiyorsa, kim gerçekten demokrasi için bir mücadele veriyor ise şu andaki otokrasi mi, otokrat rejim mi, baskıcı rejim mi, yoksa güçlü bir demokrasi mi? Güçlü bir demokrasi diyen herkese bizim ortak adayımıza destek vermeye ben buradan çağırıyorum. Güçlü demokrasi istiyorum diyen herkes bizim ortak adayımızı e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu desteklemeli ki bir an önce bu yine karar verdiğimiz güçlenmiş parlamenter sisteme geçelim. Biliyorsunuz bununla da ilgili mutabakat metnimizi açıkladık. Ortak bir anayasa metni hazırladık, seksen dört maddelik. Ve e, sistem değişikliğiyle ancak Türkiye'de demokrasiyi kalıcı olarak güçlendirebileceğimize biz inanıyoruz. Yoksa demokrat zihniyetli insanların bir dönem iktidarda kalması yetmiyor. Bir başka dönem başlıyor. Demokrasi tekrar maalesef e, eziliyor, örseleniyor. Demokrasinin Türkiye'de kalıcı olarak güçlenmesi için bu e, anayasa değişikliği ve güçlenmiş parlamenter sisteme geçişi biz son derece önemsiyoruz. Ve dolayısıyla Türkiye'nin tüm demokratlarını, Türkiye'nin tüm demokrasi, e, demokrasi aşıklarını biz gelin beraber olalım diyoruz. Bu seçimi birinci turda açık ara hep beraber kazanalım diyoruz. Ondan sonra zaten demokrasi sahasını inşa edeceğiz. Yani demokrasi e, sporunun yapılabileceği, demokrasi rekabetinin işleyebileceği önce bir saha inşa edeceğiz. O, o ortak sahayı inşa ettikten sonra yine herkes rekabet içerisinde bu ülkeye en iyi hizmeti vermenin yarışında olacak. Biz öyle bakıyoruz doğrusu.
Deva geliyor.